Bu orman yangınlarını e, iklim kanununa bağlıyorsun, Covid meselesine bağlıyorsun, küresel bir çeteye bağlıyorsun. Buna komplo teorileri diye bakan da var, buna inananlar da var, inanmayanlar da var. Ama özellikle bir şey sormak istiyorum. Yani orman yangınının arkasından bir su sorunu, çünkü küresel ısınma diyorsanız su sorunu da yaşayacaksınız demektir. Su sorunu ve kıtlık sorunu görüyor musun?
Hı hı.
Onu sorayım direkt olarak. Yani bunun arkasını bu orman yangınlarının sonrasında önümüze gelecek, önümüze içerisinde kuracağımız mesele yiyecek ve içecek meselesi olmayacak mı?
Bakın şunu söyleyeyim. Bakın Ali Bey şunu söyleyeyim. Yangınlardan sonra çok büyük yasaklar gelecek. Bu yasaklar su yasakları, gıda yasakları, enerji yasakları ve yapay bir kıtlık süreci oluşturulacak. Bugün Türkiye'nin yanan ormanlık bölgelerinden tahliye edilen köyler aynı zamanda üretici olan çiftçilerdi. Ve Türkiye'de Türkiye'de şu anda resmi kayıtlara göre üç yüz yetmiş bin civarında çiftçimiz var. Bu üç yüz yetmiş bin çiftçi bu yangınlarla birlikte en az yüz bini bu işi bıraktı. Bırakmak durumunda kaldı. Yapay bir kıtlık sürecine geçiyoruz. Bu planlı bir şekilde ilerliyor. Bu orman yangınları az önce bahsettiğiniz gibi sadece saydığım unsurlar değil. Bakın, yenilenebilir enerji sistemlerine geçiyorlar. Yani iklim kanunuyla Paris İklim Anlaşması'yla bağlantısı ne biliyor musunuz? Paris İklim Anlaşması'nın şartları neydi? Bir, metan gazını azalt. İki, fosil yakıtları azalt. Üç, e, yenilenebilir enerjiye geç. Dört, kıtlık sürecinde yapay gıdaların önünü aç, yapay etin önünü aç, karbon ayak izinizi azaltın. Bunlar Paris İklim Anlaşması'nın ve iklim kanunun kendi ana maddeleridir. Yani yenilenebilir enerji dediğini biliyor musunuz? Fosil yakıtlardan vazgeçmek için, doğal yakıtlardan vazgeçmek için ormanlık bölgeleri yakıyorlar. Yanan ormanların yerine yenilenebilir enerji sistemleri döşeyecekler. Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, beş G kuleleri ve jeotermal enerjileri döşeyecekler. Bunu da ormanlıkların olduğu bölgelerde yapabiliyorlar. Şehirlerde bunu yapamıyorlar, yer yok. Kasabalarda bunu yapamıyorlar, yer yok. O yüzden maden sahasının, maden yasasının çıkma gerekçelerinden bir tanesi de enerji firmalarına bu ormanlık alanları verecekler. Onlara diyecekler ki sadece maden değil ama bize yenilenebilir enerji modellerini kurun.
Bursa'ya gidecek, güneş enerjisini kuracak. Öbür tarafa gidecek, jeotermal enerjiyi kuracak. İşte Birleşmiş Milletler'in dayattığı, taahhüt ettiği ve imzalattığı fosil yakıtlardan bunları uzaklaştıracak. Ve fosil yakıt yasakları gelecek. Çünkü yerine yenilenebilir enerji dediğimiz bu sistemler gelecek. Doğalgazı yasaklayacaklar, yerine bu gelecek. Yanan ormanlar bir daha orman olmayacak. Bu hayal dünyasına kapılmayın. Böyle bir şey yok. Çünkü bu bir proje, bu bir plandır. Siz anayasayı takan yok ki. Anayasadaki kuralları uygulayan yok ki. Anayasaya eğer anayasaya göre hareket ediyorsanız ben de şunu söylerim size. Hayvan koruma kanunu var. Neden ineklerin gazının havaya ısıttığını söyleyip onları yok etmeyi planlıyorsun? O zaman ben de bunu sorarım. Çünkü kanun uygulanmıyor. Ve artık anayasa değil, tek dünya devletinin dayatmaları ve yasaları şekilleniyor. Seçimler kaldırılacak. Hayvan beslemek yasaklanacak. Tarım yapmak yasaklanacak. Yapay etin, yapay gıdaların önü açılacak. Bir kıtlık sürecine gireceğiz. Ve bu ormanların yanmasının sebebi şu. Siz Bursa'da, Karabük'te, Kastamonu'da, İzmir'de, Türkiye'nin her yerinde ormanlar yanacak. Sadece e, belli başlı yanan bölgeler değil. Türkiye'de yanmayan orman kalmayacak. Çünkü yakılması için bekleniliyor, müdahale edilmiyor. Bakın o müdahaleleri işçilerimiz yapıyor. O müdahaleleri köylerimiz traktörleriyle yapıyor. O müdahaleleri elbette göstermelik yapılıyor. Ama yanan yerler bitene kadar kontrol altına alınmıyor. Sonra Tarım Bakanı paylaşım yapıyor. Diyor ki İzmir'deki orman yangını kontrol altına alındı. Hayır, kontrol altına alınmadı. Yanacak orman kalmadığı için kontrol altına alındı. Yanacak ağaç kalmadığı için kontrol altına alındı. Ve ormanın suyla bir bağlantısı var. Su kaynakları ormanlık bölgelerdedir ağırlıklı olarak. Ve ormanlık bölgeler suyu emer, havadaki bulutu çeker. Bunlar birbirine bağlıdır. Su yasakları gelecek, elektrik yasakları gelecek. Günde iki saat, üç saat tüm Türkiye'de sadece elektrik ve su verilecek. yirmi dört saat su olmayacak, yirmi dört saatte elektrik olmayacak. Her şey tekelleşiyor. Sistem tekelleşiyor. Orman yangınlarıyla dijital para sistemleri, gıda krizi, enerji krizi, nakitsiz yaşam, karbonsuz yaşam dedikleri olay birbirine bağlı. Yangınların sebebi fiziki olan ormanları yerinden kaldırıp yerine akıllı şehirlere uyumlu yapay ağaçlar, yapay ormanlar var etmek ve yakılan ormanların yerine de yenilenebilir yeşil enerji sistemlerini döşemek. Bakın burada belgeleri var. İşte Devletin Yeşil Enerji Forum raporu burada Ali Bey. Burada diyor ki mevcut doğal kaynaklardan vazgeçip Paris İklim Anlaşması'na uyumlu yeşil enerji sistemleri, yanan ormanlık bölgelere bu sistemler döşenecek. Köylerin tahliye edilmesi bir plandır, bir iklim göçüdür, bir gıda krizi oluşturmaktır. Önümüz dönem yasaklar, iklim yasakları gelecek. Sokağa çıkma yasakları gelecek, gıda yasakları gelecek. Önümüze yapay böcekler, yapay etler gelecek. Doğal etlerden uzaklaştırıp yapay etler, doğal güneşten uzaklaştırıp yapay güneş, doğal buluttan uzaklaştırıp yapay bulut, doğal ormanlardan uzaklaştırıp yapay ormanlar. Ve şunu da söyleyeyim. Türkiye'de dört yıldır ormanlara giriş yasağı var. Evet, yanlış duymadınız. Türkiye'de dört yıldır ormanlara giriş yasağı var. Bir. Ve Türkiye'nin ormanlarında birçoğunda foto kapan vardır. Bakın tekrar söylüyorum. Foto kapan vardır. Ve birçoğunda ormanlara giriş yasağı vardır. Ormanlık bölgeler açık olan yerler, içerisinde işletme olan bölgeler, özel işletmelerin olduğu yerler açık. Onun haricinde ormanlara girişler yasaktır. Ve bunun amacı ne biliyor musunuz? Ali Bey, akıllı şehirler, beş G ile kontrol sistemi, yüz tanıma sistemleriyle karbonsuz yaşam adını verdikleri kredili yaşam. Yani iyi vatandaş, kötü vatandaş. Karbon yasakları gelecek. Su ve elektrik bu karbon kotasına göre uygulanacak. Şu an bunların hepsi eş zamanlı gidiyor. Çünkü ormanın olduğu yerde akıllı şehir olmaz. Ormanın olduğu yerde beş G işleme geçmez. Ormanın olduğu yerde gıda olur. Ormanın olduğu yerde su olur. Ormanın olduğu yerde doğal kaynak, doğal yakıt olur. İşte bunlar Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma eylem planları doğrultusunda ilerlediği için bunu herkes anlayamaz. Bakın dünya liderlerinin aldığı kararlar. Senede üç parça kıyafet izni veriyor. Elektrik ve su yasakları geliyor. Bunlar kısıtlanacak. Et yemek, süt içmek bunların tamamı yasak kapsamına girecek. Şehirler arası yasaklar gelecek. Seyahat yasakları gelecek. Uçağa binme yasakları gelecek. Ama elitlerin olduğu yerdeki ormanlar yanmayacak. Elitlerin olduğu yerdeki ağaçlar yanmayacak. Elitlerin kullandığı ürünlere yasak gelmeyecek. Elitlerin bindiği uçağa yasak gelmeyecek. Elitlerin bindiği otobüse, minibüse yasak gelmeyecek. Bu yasak, bu küresel ısınma palavrası halka, sana, bana ama bunlara değil. Küresel ısınma varsa neden Türkiye'de binlerce zırhlı araba var ve havayı ısıtıyor diyorlar ya. Neden kullanıyorsunuz o zaman? Bisikletle işe gidin. Bisikletle işinize gidin. Bisikletle kurumlara gidin. Bisikletle ben şimdi bu görev yapan insanlara küresel ısınma var diyenlere söylüyorum. O zaman minibüse binme, otobüse binme, uçağa binme, bisikletle git, yürüyerek git. Niye gitmiyorsun? Yani küresel ısınma var diyorsun ya. O zaman göreyim samimiyetini, yürüyerek git. Buradan Kastamonu'dan Sinop'a, İstanbul'a yürüyerek git hadi.
Madem küresel ısınma var, bu nedir biliyor musunuz? Bu büyük bir tezgahtır. Covid tarikatı gitti, şimdi iklim tarikatı geldi. Covid tarikatı ile iklim tarikatı aynıdır. Bunun bende raporları var, bunun bende belgeleri var, bunun bende devasa bilim diyorlar ya, bilim bir kılıf olarak kullanılıyor. Yok etme operasyonu olarak kullanılıyor. Bilime değil, ilime inanacağız. İlmi araştıracağız. Bilim, herkesin söylediği bilim olabilir. Ona bakarsanız maskeyi taktıran da bilim diyordu. Aşıyı dayatan da bilim diyordu. on sekiz tane hapı ilacı veren de bilim diyordu. E, karıyla kocayı motordan indirip ayırıp eve gönderen de bilim diyordu. Kafelerdeki masaların arasını üç metreyle ayıran da bilim diyordu. Apartmanlarda ayakkabı sayımı kontrolü yapan da bilim diyordu. Böyle bilim olur mu? Bilim dediğiniz şey altını dolduracaksınız. İlimsiz bilim olmaz. İlme sahip olacaksınız, bilgiye sahip olacaksınız. Ondan sonra ben orman köylüsüyüm. Ben çocukluğumda çobanlık da yaptım. Bizim keçilerimizin, koyunlarımızın olduğu bölgelerde ben bir tane, bu yaşıma kadar bir tane orman yangını hatırlamıyorum. Ne Kastamonu'da ne Sinop'ta. Ben Sinop'ta doğdum. Bir tane orman yangını hatırlamıyorum. Ve çocukken daha sıcaktı diye hatırlıyorum. Çünkü yakıyordu güneş. Benim burnum böyle kıpkırmızı kavluyordu ya. Yara oluyordu yani. O zaman şimdi şunu düşünmek lazım. Olay küresel ısınma değil. Olay küresel operasyon kardeşim. Operasyon. Aynı anda dört bin yerde yangın çıkar mı? Madem çıkıyor, söylemleriniz bile çelişiyor. Bakanın biri diyor ki sigaradan diyor. Öbürü diyor ki camdan. Orman müdürü diyor ki havadan bilmem ne. E kardeşim bugün de Cumhurbaşkanı çıktı dedi ki iklim değişikliğinden. Bir karar verin. Bir karar verin. Hangisi? Hangisi bilim? Bilim dediğiniz şey nedir? Bilimse ben size bilimsel al. Bakanlık diyorsun ya. Al bakanlığın resmi. Bakanlık ne diyor? Karbon ayak izini azalt diyor. Karbon ayak izini azaltması için ne yapması lazım? Yeşil alanları yok edecek. Etrafında elektrik, su, yakıt, kişisel tüketim. Bunların tamamını da emisyon yasakları, emisyonu azalt diyecek. Emisyonu işte böyle azaltıyor. Yani orman yangınları öyle Ahmet'in, Mehmet'in çıkardığı yangınlar değil.
Teşekkür,
Hem herkes ormana giremez, korkar.
teşekkür ediyorum Ali Osman. Anladım.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Ee, ben e, özellikle e, Faruk Bey e, size de çok teşekkür ediyorum. E, sesinizi kısıyorum yankı yaptığı için kusura bakmayın lütfen e, Faruk Bey, kullandığınız e, telefon ya da e, bilgisayardan kaynaklı olarak yankı yapıyor e, ekranda. E, tabii e, yayına da bağlanmakta zorluk yaşadık. E, Doğayla iç içe yaşıyor Faruk Çebi. E, Trabzon'un yaylalarından yayın bu kadar yapılabildi bu gece. Öncelikle buradan Trabzon'a selamlarımı gönderiyorum. E, şunun e, altını çizmek istiyorum. Herkes kendine göre bir gerekçeyle bu yangınların neden çıktığına inanıyor. E, doğal bir şey bu. Ama ben gerçekten Cumhurbaşkanı'nın e, üç bin altmış iki yangını söndürdük yazın başlangıcından bugüne kadar dediğinde bu yangınların e, doğal yangınlar olabilir ama büyük bir çoğunluğunun özellikle bu dönemde bilinçli e, yangınlar olduğunu düşünenlerdenim. E, bunu da e, görüyoruz. Yani görüyoruz derken işte yakalanan insanlardan görüyoruz. E, geçmişte de belki insanlar tarafından e, çıkarılıyordu ama bu dönem e, bu özellikle iletişim çağında gizlenebilen, gizlenilebilen bir şey değil. E, e, bu maden meselesi gerçekten çok önemli Türkiye'de. İnsanlar bu e, yanan yerlerde özellikle Bursa üzerinden e, bu bölgelerin e, maden ruhsatları verileceğini iddia ediyorlar. Göreceğiz birkaç yıl içerisinde. E, bunun mutlaka fikri takipçileri olacaktır. Üniversitelerde olacaktır, gazeteciler olacaktır, S T K'lar olacaktır. E, Faruk Çebi gibi e, ormanın içerisinden gelen insanlar olacaktır. Ali Osman Önder gibi araştıran insanlar olacaktır. Öncelikle teşekkür ediyorum.